Evet. Ben Mustafa Pir, Çatalağaç Köyü Derindere Mahallesi'nden. Yine kaldığımız yerden su çalışmalarına devam ediyoruz sayın seyirciler.
Üç gün oldu aramadın, hallarını soramadım.
Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz su çalışmalarına.
Üç gün oldu aramadın, hallarını soramadım.
Su işi bayağı bizi yordu ya.
Ben yanına varamadım, nerede kaldın güzel Fatım?
Uşağı da yordu. Beni de yordu vallahi. Uşağı da yordu.
Ben yanına varamadım, nerede kaldın güzel Fatım?
Beni de yordu. Yani buralar bizim daha önce, evet, Rahmet Çiğen hoş geldiniz. Cemal Beyciğim hoş geldiniz. Evet, İhsan Piroğlu hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, Nurettin Cek hoş geldiniz. Ya burada suyla uğraşıyoruz. Evet, Birol Bey hoş geldiniz. Münir Hatun hoş geldiniz. Belki arada geçebilirim. Belki arada isminizi geçebilirim. Onun için kusura bakmayın. Su çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bilirim başın hep dertli, çok özledim Fatum seni.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet Turancığım, ha işte dersem o ya. Alan kıranın diyor ha. Aha alan kıranın diyor ha burada.
Bilirim başın hep dertli, çok özledim Fatum seni.
Teşekkür ederim, sağ olun. Aleykümselam dersem o, çok sağ ol. Aa, su çalışmasına devam ediyor Turan ya.
Niye aramıyorsun beni?
<laughs> Yani şimdi uşak da bana kızıyor.
Nerede kaldın güzel Fatum?
Ulan niye canlı yayın yapayım? De. Ama
Niye aramıyorsun beni?
buralarda da canlı yayın yapmadan olmuyor ya.
Nerede kaldın güzel Fatum?
Buralarda da canlı yayın yapmadan olmuyor abi. Ondan sonra dedik bu çalışmalarımızı dedik. Çalışmalarımızı dedik şöyle. Ha işte bu ha. Ha işte hargımız ha abi. Yani evet Nazlı Hanım hoş geldiniz. Ya su çalışması yapıyoruz Nazlı Hanım.
Aramadan hiç durmazdın, ben burada kavruldum yandım.
Yani geç de olsa buradan başsağlığı diliyorum size. Evet Ertekin Bey hoş geldiniz.
Aramadan hiç durmazdın, ben burada kavruldum yandım.
Su çalışmasına devam ediyoruz. Karşıki mahalle yine her zamanki gibi bizim orta mahalle sayın seyirciler.
Senden haber alamadım, nerede kaldın güzel Fatım?
Burası Alangıran mevkii sayın seyirciler.
Evet Mehmet Biroğlu hoş geldin. Ya iş biter mi tam burada ya?
Nerede kaldın?
Abi köyde iş bitmez. Köyde abi iş bitmez. Vallahi bitmez köyde iş ya. Anca ne zaman biter biliyor musun? Ölünce biter. Şehirde bitiyor iş? Bitmiyor abi. Şehrin işini bitiremedik 35 senedir. 35 yıldır abi şehrin işini bitiremedik. Bakalım, evet, Şenol ha işte Alangıran'ın diyor ya. Ha gidiyor abi, öyle sizin yer. Su alıyor ha taflan çukurlarından. Ha Kalaşi dedemin oralardan su alıyoruz.
Gitti köyde kaldım, İçerimi sancı sardı.
Bizim o şeye, Kurt kıyısındaki bahçeye. Aa bizim uşak.
Gitti köyde kaldı.
Aa bizim uşak haberlerde ha.
Sancı sardı.
Hadi Hasan sallanma. Yani sağ olsun uşak da 10 gündür vallahi böyle var ya. 10 gündür uşak da böyle canları çıktı uşağın da ya. Evet Şenol ha buralar değil ha ya. Bitiremedik su işini ha uşak. Uşak ha buralarda ha. Hasan, Hasan sallanma hadi bakalım. Ha yuvarlanacağım ya.
Güzel Fatma.
Aa işte Şenol ya. Bitiremedik uşağı ya. Aa hortumda ama 500 metre çektik değil mi Hasan? Ha? Şenol 500 metreyi kapattık ya. Vallahi. Ama bugün çok güzel bir hava var abi. Dün hava yağmurluydu. Bugün çok güzel bir hava var.
Sesin nefesin.
Evet. Hüseyin Yazar hocam bir bağlansam da şu Ortaköy'ün şu haliyle bir görsen ya.
Sesin gelsin.
Evet Ali Çakraz. Ha çalışıyor.
Özledim sesin nefesin.
Su, su alayım, su, ha.
Alo dede sesin gelsin.
Bizim uşak, ha. Su alıyoruz abi. Ondan sonra
Yükselin canını yesin.
yani geldim geldi vallahi var ya.
Nerede kaldın güzel Fatma?
Götüm yere oturmadı ya. İnanır mısın? Habire çalışıyoruz abi.
Yükselin canını yesin.
Habire çalışıyoruz. Burası şu anda Alangıran mevkii sayın seyirciler.
Nerede kaldın güzel Fatma?
Burası Alangıran mevkii. Evet Mustafa Aydın.
Evet, bu güzel parçamız güzeller güzeline armağan olsun diyoruz efendim.
Ayşe suyla uğraşıyor kabirlerde ya. Lan bir akşam orada telefon açıp da bir çay içelim bile demiyorsun ya. Sak bak sana üzülüyorum ha. Mustafa Aydın. Oradan bir akşam bir telefon aç. Ha, gel bu akşam bir çay içelim der insan ya. Yani bir tek Gamotoğun uşağının yanında bir tek sen yanında çay içmedim. Bir akşam da sen telefon aç da bir çay içelim senin yanında ya. Yani üzüyorsun beni gerçekten vallahi.
Ha işte ha bizim Emre Davlet'i. Evet. Ercan Beyciğim ha buralardayız ya. Yüksel Pirdal ha sizin alan kıranı diyor ha burada ha. Bir böğürtlen var burada Yüksel, bir böğürtlen var vallahi var ya aha. Baksana böğürtlene. Yatak gibi böğürtlen ha. Evet Ercan Bey. Ya abi. Ne memleket beni vazgeçebilir. Evet aleykümselam. Adem Beyciğim.
Sen değil misin kalbimi çalan?
Yani sizin oralara da bir türlü gidemedim ya.
Girdin şu gönlüme, sen ettin talan.
Evet Hasan Balcı hoş geldiniz. Hoş geldiniz Adem Beyciğim. Sizin oralara bir türlü gidemedim ya. Ne zaman giderim bilemiyorum. Sizin oralarda da benden daha hızlı adam vardır illaki de.
Gözümün önünden gitmiyorsun bir an.
Tabii yani oralara da
Senin şu hasretin öldürür beni.
teşekkür ederim Ali sağ ol. Ne zaman gideriz bilmiyorum. Fındık sonuna mı gideriz? Yazın mı gideriz? Fındık toplarken mi gideriz?
Gözümün önünden gitmiyorsun bir an.
Aslında hava Calacıgil'in oralara çıkıp da şöyle Calacıgil biraz.
Senin şu hasretin öldürür beni.
Evet Yaşar Halim hoş geldiniz. Evet Kadir Beyciğim hoş geldiniz sağ olun. Su işiyle uğraşıyoruz ha buralarda. Yaklaşık 1000 metre mesafeden yaklaşık 1000 metre mesafeden su alıyoruz abi. Fındık bahçelerimize. Evet Halil, ha işte. Ha bak sen orada Bursa'da otururken ha bu suyu evine aldın. Ama biz ha buralarda çalışıyoruz ha ya. Anamız ağladı lan vallahi bir haftadır. Sen Bursa'dayken abi işi bitirdin. Suyu uşak bağladı eve. Ondan sonra tik tak. Ama biz daha çalışıyoruz ha buralarda ya.
Her an özlüyorum sesin nefesin.
Teşekkür ederim sağ olun Adem Bey. Öyle işte sayın seyirciler.
Kalbimde, gönlümde, beynimde sensin.
Son durum buralarda. Evet Adem Kutlu hoş geldin. Ya kışta oldu tabii Yüksel ya. Ha işte baksana bak ha. Havası alan kıran ha. İstanbul'a doğru çayırdı ya. Bak ha bak.
Hasretin bitirdi, durma gel dersin.
Bak. Burası alan kıranı.
Senin şu hasretin öldürür beni.
Ha anladım doğrudur ben izlemedim. Ben izlemedim abi ben
Hasretin bitirdi, durma gel dersin.
izlemediğim için doğrudur yapacağım dedi. Bana telefon açmıştı.
Senin şu hasretin öldürür beni.
Ama izlemedim. Biz burada çalışıyoruz şey gibi. Dört elle çalışıyoruz abi.
Evet, son durum böyle sayın seyirciler. Ben Mustafa Pir Çatalağaç Köyü Derindere Mahallesi'nden. Şimdilik canlı yayınımı kesiyorum. Biraz çalışmam lazım. Uşak bana fırça atıyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet Müzeyyen Hanım. Ha işte baban yeri ha orada o yanda ha. Baban yerini de gelsin orada şey etsinler. Ha orada o yanda işte.
Benim gibi sen de durmaz yanarsın.
Müzeyyen akşamleyin beni ara da. Eniştem geçen gün beni aramıştı.
Her an her dakika beni ararsın.
Akşamleyin bir konuşayım eniştemle biraz. Dertleşelim. Evet. Aleykümselam Adem Beyciğim. Evet Zuhal Hanım.
Coşkun bir sel gibi bendin yıkarsın.
Yani evet Mustafa Yazar. Bak şimdi.
Senin şu hasretin
Evet Mustafa Yazar.
öldürür beni.
Bak yani uzaktan da olsa Gayan'ın hepsini göremiyorsun ama
Coşkun bir sel gibi bendin yıkarsın.
Gayan'ın hepsini göremiyorsun ama bir kısmını görüyorsun buradan doğru.
Senin şu hasretin öldürür beni.
Evet, teşekkür ederim Zuhal Hanım. Hava bugün çok güzel. Yazdan kalma bir hava var. Yarın bilemiyoruz tabii. Şimdilik canlı yayınımı bitiriyorum. Uşak bana fırça atıyor. Mustafa abi canlı yayını biraz kes de çalışalım diye. Başka bir canlı yayında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.